Usta T V ekranlarından herkese merhaba, ben Tümer Ferhatoğlu. Bugün bir cihazımızın içerisinde Duracell pilin aktığını gördük ve hemen distribütörle görüşüp durumun nasıl olması gerektiğini ya da ne olmaması gerektiğini pillerle ilgili konuyu bir öğrenelim dedik. Ve e, distribütör şunu söyler ki Duracell piller akmaz. Zaten alkalin pillerin öyle bir özelliği vardır. Akmaya karşı ciddi anlamda dirençli pillerdir zaten alkalin piller. Ee, bize birkaç tüyo verdi. Bunlarla elinizdeki Duracell pillerin sahte olup olmadığını siz de anlayabilirsiniz. Şimdi hemen bakalım. Pillerimizin hemen dedi şu A A ya da pilin cinsini belirten üç A olan e, pilin cinsini belirttiği yazının altında Best Before yazısı vardır dedi. Ve hemen altında da T dedi. Şimdi hemen üst tarafındaki pile bakıyoruz. Üzerinde Best Before yazısı maalesef yok. Bir de bunların üzerinde Made in E U yazıyor. Daha doğrusu ha, Belgium yazıyor orada. Yani Belçika'da üretilmiş bir pil. Sahtelerin üzerinde ise şöyle Çince yazılar var. Evet, Made in China yazıyor bunlarda da. Hemen üst tarafa geldiğimiz zaman da şu pillerin üzerinde bu sefer Best Before yazısı hiç yok ve çizgi de yok. Bunlar e, yani distribütörün söylediğine göre kesinlikle onlara ait bir pil değil. Biz bunu peki nereden fark ettik? İşte pillerimiz kumandanın içerisinde bu hale gelince anladık. Şimdi bizim kullandığımız el fenerleri falan ciddi anlamda pahalı ürünler. Ee, bazı endüstriyel cihazların içerisinde de kullanılıyor ve iyi pil kullanmak durumunda kalıyoruz ama maalesef iyi pil diye aldığımız piller bazen böyle üçkağıtçıların elinde elinde kalmamıza neden oluyor diyeyim daha doğrusu. Şimdi biraz önce o söylemiş olduğum, bu arada elimizi iyi yıkamamız lazım. Akan pile kesinlikle dokunmamak gerekiyor aslında da. Ayaküstü bir video olduğu için mecbur kaldım. üç A'nın hemen altında Best Before yazısı yok. Çünkü orijinalinde de zaten altında tarih bulunuyor. Tarih burada bulunmuyor. Şöyle biraz bakalım etrafına. Etiketi falan düzgün yapıştırılmış ama. Bir de şöyle bir şey. Duracell'in hiçbir modelinde şurasında şöyle bir üst kısmında tarih bulunmamaktadır. Tarihin adam zaten şu üç A'nın altına yazıyor. Bütün pillerde geçerli arkadaşlar bu durum. Sadece bu pil için değil. Artık siz de bu söylediğimiz bilgileri kullanarak pilinizin sahte mi yoksa orijinal mi olduğunu ayırt edebilirsiniz. Gerçi şöyle bir sorun da var. Hayatımızda bu kadar sahte insan varken pil sahte olmuş, orijinal olmuş çok mu önemli? Onu bilemeyeceğim artık. Onun tercihini size bırakıyoruz. Umarım hiçbir şeyin sahtesine denk gelmezsiniz. Sağlıklı, mutlu günler dileriz.